Gümüş kemer belinde, kınası var elinde, dalal dalal. Kınası var elinde, dalal dalal. Boyu posu yerinde, Mardin güzelidir dalal oy dalal. Mardin güzelidir dalal oy dalal. Boyu posu yerinde, Mardin güzelidir dalal oy dalal. Mardin güzelidir dalal oy dalal.
Hey! Ne yapıyorsunuz orada?
Eğleniyoruz. Evet. Fotoğraf çekiyoruz.
Neredeyiz?
Mardin.
Hayır, Mardin Midyat.
Mardin Midyat.
Bak 1, 2, 3.
Mardin.
Mardin Midyat sokaklarında koşuyoruz. Kerem, biz neden Mardin'deyiz? Çünkü dedemizin memleketi. Evet, biz aslen Mardinliyiz.
Le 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 yar sabiha, Babı sor suyu gibi yaş gelir.
Ki burada bahçelere girmeden önce büyük kapılar var. Demir kapılar.
Labirent. Labirent var. Yani labirent.
Aha. Bak herkesin evinin önünde arabası var.
Çıkmaz sokak o yüzden. Bir daha yolu unutursak o zaman İzmir'e. İzmir'e baktık İzmir'deyiz. Baktık Kadıköy'deyiz. Her neyse neredeyiz?
Konumu açarız, işaretleri.
Yola çıktım Mardin'e, düştüm senin derdine. Ay le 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 Halime. Estel Midyat arası, yandı yürek yarası. Ay le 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 Halime. Estel Midyat arası, yandı yürek yarası. Ay le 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 Halime.
Hangi dağlar baba?
Ha.
Söyle bakayım tekrar.
Ha, ya anlamadım. <laughs> Şu gördüğünüz dağlar benden sorulurdu. Gördüğünüz şu dağlar böyle.
Böyle. Bunlar hepsi
Hepsini adım adım geçmiş.
Hepsi adım adım anılarımız vardır.
ha.
Anılarımız böyle diyorlar.
Anılar.
Anılar.
Doğru doğru söylüyor baba.
Hani Türkiye anılar, anılar.
Anılar anılar.
Anılar.
Ömer konuş.
Bizim
Ne yapıyorsun? İyi misin?
gelin dedim.
Ay o da çok güzelmiş ya. Gözlere bak.
Nasılsın?
Gözlerim.
İçerideki cevap verdi o.
Hadi görüşürüz. İçeride kim var? Kaç kişisiniz?
Oha, saymaya gitti. <laughs>
Kulakları kendinden büyük çocuğun. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Şey,
Nasıl? Güzelmiş ışıklar.
o demin geldik ya oraya.
Güzel.
Değişik değil mi?
Evet.
Abisinin oğlu.
Bak sırayla şimdi ötekilerini de alacaklar. Bunların yönlerini kesiyorlar bak böyle.
Evet.
Yan taraftaki yönler. Maşallah.
Arkadaşlar.
Neredeyiz biz?
Mardin.
Mardin Koyunlu köyündeyiz.
Evet.
Burası neresi oluyor? Dedemizin köyü oluyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Az önce neleri gördük? Keçileri gördük.
Evet.
Koyunlar süt sağıyorlardı.
Keçiler bizim. Hep beraber dedi annem.
Evet. Evet, sohbet ettik biz keçilerle az önce. Şimdi ikna edebilirsek bir akrabamızın keçi mi? Eşek o. Eşeğine bineceğiz. Hadi bakalım.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Korkma bak.
Bir şey yok, bir şey. Bir şey yok bana.
Unu.
He, böyle. Ez bafayım he.
He, Fulya nasıl? Değil mi?
Bak.
Ay, tamam tamam, ağlama ağlama, tamam.
Korkmuyor bak. Gel gel, ben yaptım, gel korkma.
Gel. He, niye bağırıyorsun? Ben seviyorum seni ama. Çok tatlısın sen. Maşallah.
Sev kızım, hiçbir şey yok. Bak gel. Bak bak. Tamam, yok bir şey.
Bırakayım mı?
Bak boynuzları küçücük.
Gel Ömercan. Gel Ömercan.
Sevecek misin? Sevmek isteyen varsa. O da annesi değil değil mi onun? Dikiliverdi hemen tepemize.
Annesi mi? Gel Furkan sen de. Furkan sen de.
Hadi gel sev. Bak böyle yap, hiçbir şey yapmıyor bak. Bak.
Elle elle.
Nasıl kediyi elliyorsunuz?
Hiçbir şey yok oğlum, bak ben yapamazsam ben yapamam.
Kedi şimdi Ben kucağıma alsam bir şey olur mu?
Fulya gel.
Ay zor, tepiniyor ama.
Al, al, bir şey yapma.
Tepi.
O nedir?
Evet Ömer, konuşmak ister misin? Neredeyiz?
Mardin.
Mardin. Şu an nereye doğru çıkıyoruz? Yukarı doğru çıkıyoruz. Atların güzelliğine bak. Atı sevebilir misin bilmiyorum ama. Şu daha güzelmiş. Heykel gibi duruyorsun ya.
Arabım, Kürdüm, hayranım Mardin'im, Süryani, Arabım, Türk'üm.
Mardin'deki turumuz son buldu. Nasıl buldunuz? Mardin'de gezdik. Köyümüze de gittik. Hoşçakalın.
Dillerin kenti, barışın huzurun şehri.